Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival oynayacağız. Yanımda Arda, Demir, Barlas, Eren var. Evet, hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hadi başla.
Lan! Ne vuruyor ya?
Ya sataşmayın birbirinize.
İlk amacımız köy bulmak olsun.
Tamam.
Amacım şu an köy.
Evet.
<laughs>
Arda ben direkt şu madene iniyorum.
Oğlum direkt ilk videoda maden yapmayın ya. Biraz köy arayalım. Direkt madene girişmeyin.
Ya ben seviyorum madeni ya.
Adam.
Bu video sevme o zaman.
Bu video sevmiyoruz.
Tamam peki. Neredesin peki?
Bir şey söyleyeceğim. Benim burada çok dikkatimi bir şey çekti. Benim niye skin bu kız?
Efendim.
Bunu mu sorgulayacağım?
Aa, benim tipim de
Kız Eren.
Aga.
farklı.
Valla ben her yerde kız olmaktan bıktım artık he.
<laughs>
Yoksa gerçek hayatta da mı kızsın? <laughs>
Gel göstereyim kız mıyım değil miyim?
Eren.
Ya kavga etmeyin ya.
Evet öyle.
Adam gibi oyun oynayın.
Oğlum ben yapmıyorum işte.
Adamlık bizde kalsın, gerisi sende kalsın.
Ya Eren.
Bence Eren'i videodan
Ya Eren.
Eren'i atabiliriz bu
çıkarabiliriz.
Bence de.
arada.
Şaka şaka.
Aga kim alalım dedi bak.
Kabul ediyorum ben.
Ayrımcı.
Bir dahaki yorumlarda arkadaşlar oy başlatıyoruz.
Atıyorum o zaman.
Eren'i atalım mı atmayalım mı? <laughs>
Bence de. Aynen yorumlara yazın.
Bence günde 2 tane video çekmek yeterli.
Evet. Her gün video gelecek.
Bir akşam bir sabah.
Ya,
Bu arkadaşlar ben 5. okullar başlayınca girmem ihtimalim %1. Özel ders olacağım.
Evet.
Ne alaka ya?
Yani çok iyi. Eren sayende matematikten 100 üzerinden 1 milyon alacağız bu bilgiyi verdiğin için.
Ne demek kardeşim? Sınavda kopya da veririm istersen.
Aynen.
aynı sınıfta
Ya aga Eren
Arkadaşlar
değilsiniz ki.
ya.
dur susun bir arkadaşlar, bu arkadaşımız 4. sınıfın ilk döneminde 69 aldı trafikten ama sonradan düzeltmiş.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlar bir şey söyleyeyim ama girmeyin. Ben bir daha İngilizce dersinde çok kötüyüm ve yanımdaki kız da çok zeki İngilizce dersinde. Kızdan kopya çekiyorum ama kız ilk kopya çektim. Kız 92 aldı. Ben 68 aldım. Kopyayı da çekemedim yani.
<laughs>
Ama bu sırada aslında o kız bu videoyu izliyormuş.
Aga be.
O sırada Eren sakat kalır.
Telefonumu alabilirsin. Kendi telefonumu
Oğlum siz nereye gittiniz?
Oğlum Demir niye çıktın?
Ben yapıyorum.
Demir çıktı.
Şu oyunu yapmasam.
Arkadaşlar nereye gidiyorsunuz?
Ben nereye gittim bilmiyorum. Keşke ekip halinde de şey yapsaydık ya.
TP var mı?
TP yok.
Çok sıkışırsak, çok, çok
Bunları koordinat
Bir de adam
sıkışırsak var.
sen her gün her zaman TP kullanıyorum, her zaman TP kullanıyormuşuz gibi adam diyor TP var mı? Ama her zaman kullanıyoruz işte. Bazen kullanıyoruz. O da çok zor durumda kaldığımız zaman.
Ben bence zor durumda kaldığın zaman da kullanıyorsun ama.
Evet kullanıyorum oğlum.
İkide böldüğü için normalde serverlerde hep TP ediyorduk.
Evet.
Abi sanki tek ben ölüyorum he.
Evet.
Evet.
Bu sunucuda var ya bu sunucuda benden önceliğini var ya.
Doğru.
Full dalga geçerim. Arda TP atar güzel kardeşim.
Oğlum.
Ya ben şu anda nereye gittiğimi hiç bilmiyorum ya.
2,5.
Gezdim.
Ben de
Ayrılmak orada bence daha iyi.
Evet.
2,5 canım kaldı. Her an ölebilirim.
Bir dakika.
Bu arada ben koordinat bilmiyorum he.
Eren bir şey olmaz ya.
Ben demir buldum direkt.
Senden getiririz her türlü.
Adam bir de maden yapmayalım diyor. Kendisi madene girmiş.
Hayır oyun dümdüz yürürken önümde demir buldum.
Arkadaşlar yorumlara nerede yaşadığınızı söyler misiniz? Belki aynı şehirde yaşarız.
Eren ne yapacaksın?
Hepimiz aynı sitede olduğumuz için olabilir mi acaba?
Eren ne yapacaksın? Eren şu an içinden dua ediyordur inşallah kızdır diye.
Kesin.
Bilmiyorum.
Yoksa hemen gider.
<laughs> Adam haklı.
<laughs>
Var var. Aslında yok lan.
Ya oğlum.
Yeah.
Kimse yok.
Tabii.
Ya. Hayır hayır ölüyorum.
Orada ben
Ölüyorum lan. Hayır.
Arda Game Rule.
Lan doğru.
Yarım kalp kaldım.
Arda açayım mı açacağım mı?
Bir tek game rule açık olsun ya. TP falan
Evet başka bir şey açık olmasın. Yoksa oyunun zevki kaçıyor.
Arda
ölünce eşya gitme açık mı?
peki VeinMiner pluginini kurdun mu?
yok hiçbir şey
Arda ölünce eşya gidiyor mu?
ya.
Gitmiyor mu?
Eren
Ne? Gitmiyor Eren.
Bu videonun başında yapsaydık ya bunları.
bunu senin yüzünden açtı.
Arkadaşlar diğer bölüm için 10 like. <laughs>
İnsanlar 10.000 like istiyor, biz 10 like istiyoruz.
Kardeşim adamlar 1700.
Tabii.
videosunu atıyor. Biz birinci videomuzu atıyoruz. Farkındaysan.
Bu videoya 1000 like gelirse yüzümü gösteriyorum.
<laughs>
<laughs>
Tabii. O sırada seyirciler ben senin ben tipini.
Değmez.
Doğru, o sırada ikinci videoda. Bu videoyu 10.000 gelsin, 10.000 like gelsin bu sefer gösteriyorum.
Arkadaşlar ben
Arkadaşlar küfür yok, küfür yok.
Arkadaşlar bu videoya 10 milyon like gelirse 35 milyonuncu bölümü çekiyoruz bir günde.
Arkadaşlar her saat bir video.
Aynen o kadar zaman.
Her bir dakika bir video.
Aynen o kadar zamanımız var ya, çekelim.
Arkadaşlar aramızda kız arkadaşlarımız var mı?
Sen.
<laughs> Eren'in var galiba, soruyor da.
Evet.
İzleyenlerden.
Ha.
Ha, ben nereden bileyim?
Ya Eren, neden bu kadar saçma soru soruyorsun?
Doruk şöyle bir şey yapalım o zaman. Her 10 like bir video.
Tamam, her on ama bu videolar arttıkça like şeyi de artacak.
Aga bir şey söyleyeyim mi? Yarı like'ı biz atıyoruz zaten. Yani biraz şey. <laughs> Oha çok hızlı gidiyorum.
Arda baksana be.
Ben belirsiz bir yere geldim.
Arkadaşlar burada bölümler ilerledikçe aranızdan birilerinizi alabiliriz.
Hayır.
Tabii Eren. Bütün herkes öyle yapıyor da.
Aga başka seri yaparız onun için.
Olabilir.
Onun için başka bir seri yaparız.
Takipçilerle Survival.
Evet. Tabii takipçimiz olursa.
O sırada
O da doğru.
takipçilerimiz Eren'den daha iyi oynar kesin.
Takipçiler vs biz vs.
Eren seni öldürürler, yerler, bitirirler.
Hayır.
Bizi de yerler, bitirirler.
Ve o sırada din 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 din.
O sırada Eren hepsini ezip geçtikten sonra.
Bize gelen pişmanlık.
<laughs> Bu arada arkadaşlar modlu Survivor da gelir, zombi de gelir.
Birisi yukarı,
Efendik Barlas?
birisi de dağa mı çıkıyor?
Doruk'la özel şey geleceğiz.
Ben
Zombi.
Ha ben gördüm seni, şimdi peşinden geliyorum.
gel. O sırada Barlas Herobrine'i görünce
Lan
Şöyle bir şey diyeceğim. Bu videoyu şu an kim çekiyor? Hangi şeyden program?
bir şey söyleyeceğim de aga
ben şeyden çekiyorum. Benim ekran kartının şeyinden, programından çekiyorum.
oğlum ismimizi görürlerse Launcher hesabına girebilirler.
Ha, şifremizi bulacaklar ya, e-postamızı bulacaklar ya.
Ha, şey pardon.
Şey bu arada ben o başladığımız yere geri geldim ya.
Ha, ben buraya
Koca yürekli, koca yürekli zeki arkadaş.
Oğlum bu biyomdan kurtulmamız lazım.
Evet oğlum, bu ne?
Evet bu arada.
Ben kurtuldum.
Çok kötü.
Ben kurtuldum ki.
Ya bir tane köy bul. Telefonumu aldım.
Köy bulmamız lazım.
Köy bulursak hemen gelişebiliriz. Bayağı iyi gelişebiliriz.
Hayır hayır ya, ok.
Ben köyden büyü falan da çıkarttım.
İskelet var.
Oradan büyü falan da çıkartırız.
Ben bir dakika geliyorum. Bir susadım, su içeceğim.
Ben biraz madene gidebilirim belki.
Var Eren sesini de kapatsan.
Niye böyle bir sessizlik oluştu?
Ben sesimin nasıl geldiğini merak ediyorum.
Güzel geliyor oğlum, bayağı iyi geliyor da. Oğlum sessizlik oluşmasın. Çok kötü oluyor öyle konuş.
Ne diyeyim?
Sen niye oyundan çıkıyorsun?
İnternetim şu an çok kötü.
Demir.
Dur.
Hayır acıkmış. Ay ya iskelet mi? Bu arada Demir'in interneti çok kötü.
Evet.
Her yerde iskelet var ya.
Burası döngü galiba.
Demir internetin alttan üstten giriyorlar.
Aga bu arada video falan izlemeyin. Alttan falan yani. Sonra çok ses çıkıyor.
Bak iyi sesi güzel gelen kişileri söyleyeyim mi?
Beyler.
Eren dışında herkes. <laughs> Eren'in mikrofonu böyle şey piksel ses gibi geliyor.
Benim de kötü.
Sonunda farklı biyom.
Arda hangi biyomu buldun da?
Adamlar diyecek niye her zaman Eren'i kötülüyorsunuz ya.
Hayır hayır şey Eren iyi geliyor da sesin böyle biraz...
Demezler öyle bir şey.
Oğlum Enderman bile buldum ya. Bütün her şeyi buldum.
Ben demir çağına geçtim.
Ben iki kalbim var.
Ben demir çağına geçtim.
Demir çevi.
Kendi çağım. Ya.
Abi döndüm dolaştım yine aynı bu yoma geldim.
Of ya.
Ben Optifarmsız oynamayı hiç sevmiyorum ya.
Oğlum şu biyomdan çıkamıyorum.
Arda çıktı.
Ama ben sizi nasıl bulacağım? Ben şey bilmiyorum.
Koordinatlar benim.
Kanka ben bilmiyorum ki.
Arda işte Eren koordinata gitmeyi bilmiyor. İşin kötü yanı o zaten.
Oğlum ya bence bu bölümlük TP kullanalım çok olmasa da. Çünkü ya hepimiz öleceğiz ya da hiçbirimiz biyomdan çıkamayacağız.
Arkadaşlar bir şey söylemeyeyim. CB20 lazım.
Bir dakika.
Çok gereksiz bir soru sordum şu an.
Ben şey yapacağım. Arda ben sana...
Aga herkesi birisine TP'lesene. Bu bölümlük olsun, diğer bölüm.
Arda ben geldim sana.
Tamam.
Abi biz de TP'ler her zaman kendi götürüyorsun.
Oo Arda'nın biyomu çok iyi.
Ya Arda ben maden yapıyordum ya.
Aga az önce ben bu bölümdeydim yemin ederim.
Burada yap.
Hatta aynı yerdeydim. Tam şurada var ya şey kesiyordum. Domuz.
Oğlum ben kaldım burada.
Tam burada domuz kesiyordum bak tam.
Doruk al.
Ne? Efendim.
Al. Blok.
Teşekkür.
Oğlum Doruk sen ne ara taş devrine geçtin yani? Çok uzun süre.
Ben yarım saattir biyomdan çıkmaya çalışıyorum.
Oynuyoruz.
Ay ben bir dakika, ben bir kulaklık takacağım. Benim.
Bana yemek lazım ya.
Abi, bu bölümlük hileler serbest mi?
Hileler serbest değil, TP
He.
Hayır, hayır yani time set'te serbest mi?
serbest.
Çünkü yatağımız yok da.
Yok yok yok.
Değil, timeset serbest değil.
Yok.
Okey.
Öyle olursa çünkü hile gibi bir şey olur. Lan.
Tamam ben o zaman teleportlanma iznim var size.
Oğlum, iri taneli toprak nedir ya?
Merhaba.
Arda sen neredesin?
Ya bence buraya yerleşelim ya. Duydunuz mu? Buraya yerleşelim.
Köy bulunca köy bulalım ilk önce.
Ya köyü sonra bulalım ya.
Evet.
Yerleştikten sonra buluruz köy. Bu biyom güzelmiş.
Bence ev yapalım ama biyom açık bir biyom lazım.
Doruk bir bana gel. Benim burası güzel.
Neredesin ki?
Shift 7 T. Şimdi kimler gelecek yanıma?
Herkes gelsin yanına, herkes.
Arda
Oy, bir dakika, beni çağırma, beni çağırma. Ben bir maden bulmuşum.
Ben koyun buldum. Koyunu kesiyorum. Kestim.
Sesim.
Oo.
gel Doruk. Olur mu burası? Düzleriz.
Düzleriz de çok ağaç var.
Ya onları kesmek kolay olur. Ev yapmak için hem malzeme. Kabul mü burası?
Tamam.
Ha?
Sen düzle, ben ağaçları keseceğim.
Ya Doruk al şunu. Doruk al şunu.
Ben bu madeni biraz daha bir kalkan falan yaptım desem.
Arda biz yerleştik. Gelirsiniz. Biz yerleştik.
Dur TP atayım.
Aga beni alsaydınız ya. Ben burada kaldım.
Eren tamam çekiyorum seni yanıma.
Arkadaşlar bu arada Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Linki bırakacağım aşağı.
Eren.
Hatta bizimle belki başka bir oynadığımız oyunlarda
Ha,
Ya arada bir Valorant da gelir.
Eren sesini kes.
Squid Game falan oynarız.
Doruk. Valorant gelecek mi?
Aa, Valorant.
Ben Valorant gelirim.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim.
Hayır, video Valorant.
Benim Valorant hesabı ban yedi.
Olur. Tamam Eren, yeni hesap açarsın.
Hayır, 2 gün sonra ya da
Doruk Doruk bana TP atsana Doruk.
Tamam.
Olur mu?
Kanka yemeğiniz var mı?
Doruk gelsene. Doruk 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 çabuk acil TP.
Yemeğiniz var mı?
Doruk Doruk acil
Barlas, Barlas o elindeki kırmızıyı yerlere.
Oğlum Demir, burası daha iyi. 2 dakika bize TP ol Demir. Sonra oğlum hayır Arda ya, öldüm oğlum, neyse geliyorum.
Tamam geliyorum bir dakika.
TP.
Arda'ya TP ol.
Oldum.
Aga. Bu arada çok iyi yer.
Bir dakika.
Köy çıkar ha.
Burada köy çıkar bu arada.
Aga ben nasıl slash Ben nasıl TP olacağım?
Çok iyi bu arada. Aslında Eren bekle.
Ben nasıl TP yapacağım?
Eren bekle, ben seni çekeceğim yanıma.
Sesim nasıl geliyor şu an?
Arda gel gel.
Sesim nasıl geliyor?
Arda yanıma gel.
İdare eder.
Eren sesin güzel, idare eder.
Arıyorum.
Burayı düzleyecek miyiz? Bu tarafı
Olabilir, olabilir.
Herkes bence köy arasın biraz böyle.
istersen ne?
Ben köy arıyorum.
Arda bana TP ol. Arda bana TP ol. Demir bana TP ol. İkiniz de bana TP olun.
Ne oldu?
Gelin bak, çok güzel düzlük var burada. Burayı düz bir şekilde yaparsak çok güzel olacak.
Köy arıyorum şu düzlük alanında.
Evet, Doruk çok iyi burası.
Şey ben bir siz başlayın, ben de ev yapmaya başlayacağım buraya.
Kazmaya başlarım ben düzlemek için.
Siz durun, ben de köy arayayım.
Tamam. Barlas biz şey aynı bir yerdeyiz. Sen bana TP olursun ya da Demir'e falan.
Tamam.
Bir tık zor olacak ama şey yapalım o zaman. Köylülere şey yaparak botla kaçırıp eve getirelim.
Demir beni yanına TP'lesene. Demir beni yanına TP'lesene.
Arda şey odunun varsa yanıma gel.
Yok ama yine de geleyim.
Doruk ben gidiyorum biraz ağaç kazmaya.
Ben odun toplayayım mı?
Tamam.
Eren gel.
Ben toplayayım mı?
Eren gel, biz seninle ağaç toplayacağız.
Arda şey Arda sana da veriyorum, al bunları.
Bu küçük ev olmadı mı?
Arda
Ya Doruk çok küçük oluyor ev.
Hayır.
Evi büyütün, çok kalabalığız. 5 kişiyiz.
tamam.
10 like'ın 5 kişisini biz atıyoruz zaten.
Aa, direkt evle başlamayalım. Full böyle çalışma masası falan koyalım.
Arda onları ben koydum zaten. Ben Doruk'a steklerce blok atmıştım taş. Onları kullanıp fırın falan yapın.
Arda buraya gizli şeyler koyarız işte. Yani lazım olan şeyleri.
Bu arada ben yemekte topluyorum arkadaşlar.
Tamam Eren sen yemek topla.
Eren hayvanları öldürme, tarla yaparız. Eren hele hele koyunsa sakın öldürme.
Oğlum yünleri bize çok lazım.
İşte o yüzden öldürmesin, kırparız. Bende 8 tane demir var çünkü.
Neyin kafası?
Bende 5 tane yün var.
5 tane.
Bende de bir tane var.
Arda sen de sana verdiğim odunlarla üstünü kapatsana.
Bu arada burası çok iyi. Doruk Doruk. Bir baksana.
Efendim.
Şuradan bir köprü yapacağız ileri var ya.
Oy oy. Ay maşallah.
Burası çok iyi. Arda sana verdiğim odunlarla burayı
Ben
Arkadaşlar ben şu an Demir şu an hayvanları öldürelim.
kapla.
Senin bana verdiğin odunlarla ben çit yapmış olabilirim.
Ne?
Hayvan için şey falan.
Tamam bir şey olmaz.
Bir dakika.
şu an ben yapsam var ya bana beni herkes
Bir tane şey verebilir misin? Demir.
Ne?
Bende 8 tane yün var.
<laughs> Demir verebilir misin?
Gel Arda yanıma.
Bu arada Olabilir de benim oyun arada bir video çektiğim için kasıyor. Düzeltirim diğer videoda.
Arda gel yanıma.
Geldim.
Neredesin?
Şu an en sevmediğim spor benim.
Ama pişik değil.
Yapamaz.
Al Arda, 2 tane attım.
Oğlum Demir. Küfür etme.
Ne? Al Arda, 2 tane attım dedim. Ne küfrü?
Hayır, ondan önce P'le
Hayır demedim.
Bir şey demedik çocuk.
Tek sıkıntı burada taştan yapmasaydık bunu.
Video... Ama tamam orayı kırparız zaten. Bir şey olmaz. Keseriz. Değil mi Doruk? Çok da bir şey olmaz diye düşünüyorum.
Şimdi
Kırparız orayı.
oğlum arkadan koyun sesleri geliyor. Ne yapıyorsunuz siz orada?
O Eren'in bilgisayarı.
Harbi.
Yürü lan.
Eren'in bilgisayarı patlayacakmış gibi bir ses çıkıyor buradan.
<laughs> Evet oğlum, Eren senin bilgisayarınsa senin bilgisayarından şey Tokyo Drift sesleri geliyor.
Ben
Eren'in bilgisayarı araba.
<laughs>
<laughs> ya bak ne geliyor.
Oğlum ne oluyor?
Araba ya.
<laughs>
Vallahi araba. Ya Eren. <laughs>
Bir şey diyeyim, Eren arkadan araba sesleri mi açıyor?
Hayır.
Yok yok, o bilgisayarından geliyor.
Eren'in biz nasıl ya? Eren'in şeyi o.
Neyi?
Eren'in bilgisayarı bir tık sıkıntılı da o konuda.
Ya bunu taşlarla neden kapatıyor?
Aga yani ondan da bir şey olmaz yani. Allah iyi.
Arkadaşlar bana bir kill. Arda bana bir tokat.
Arkadaşlar siz abone oldukça Eren'e yeni bir bilgisayar alabileceğiz.
Arda şunları alsanıza.
Evet.
2 stack odu.
Demir yapma yapma Demir. Doruk. Kapatalım bunları tahtalarla.
Tamam.
Alex. Alex.
Arda. Neyse.
Efendim.
Tamam geldim.
Yok bir şey.
Arkadaşlar anket açacağım.
Hatta arkadaşlar yatak yapabilecek biri yatak yapsın.
Arkadaşlar Doruk videonun altına
Bende 13 tane yün var.
Ben yatak yapabilirim.
Doruk.
13 tane yün var.
Ya oğlum aynen de konuşmayın, susun bir.
Doruk videonun altına anket yapalım. Beşiktaş mı Galatasaray mı Fenerbahçe mi diye anket yapalım.
Hala.
99,9'la Galatasaray kazanır. Ya oğlum Eren. Oğlum o nasıl bir bilgisayar sesi?
Oğlum Eren bilgisayarını biraz sal bence böyle. Kendini bir böyle bir peçete falan koy ki şu ses çıkmasın.
Kanka siz bilmiyorum.
Bilgisayarın altına buz koy.
<laughs> Aga bilgisayarın altı yanıyor yanıyor.
Buz koy işte, buz.
Oğlum.
Aynen kanka buz koyayım sonra buz erisin sonra bilgisayarımın içine gitsin.
Oğlum benim bilgisayar buz gibi. Sizinki nasıl sıcak oluyor ya?
Doruk.
Ama sen benim bilgisayarımı ellesen benim bilgisayar cinnet cinnet
Doruk.
Oğlum yemin
Doruk.
cehennemde şu an.
ederim.
Efendim?
Yemin ederim.
Ben birazdan bir 5 dakikalığına AFK kalacağım.
Tamam.
Aşağı kadar inip geleceğim ama.
Doruk ben de kırayım mı şuraları?
Zaten ya birazdan ilk bölüm bitiririz.
Kır. Çok kısa olmadı mı?
Evet.
Hayır, 10-15 dakika falan oldu.
Ama daha kısa bence.
Ne kısası oğlum?
Doruk bak.
40 dakika bir bölüm mü olacak?
Aa, abi 20 yapalım ya da 20.
Arda komik değil yazdığın şey.
Ne yazdı?
Elin karpuz gibi.
Ya. Ama komik.
Arda.
Efendim.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu böyle arkadaşım bunu yanlış anlıyor.
Eren sen ne olur konuşmadığın sürece mikrofonunu açık bırak.
Niye?
<laughs> Araba.
Oo.
Bak arabanı bir...
Baş.
Araba kardeşim, araba oynuyorum. Para kazanıyorum bilgisayar almak için.
Ben
<laughs> Ev çok iyi ya. Ev uzun.
<laughs> Bir dakika arkadaşlar bunu.
Eren
Arkadaşlar evimizin son hali. Çok güzel bir evimiz var.
Doruk adam kaç dakika oldu?
Şu an göremiyorum ama bir 10, 14, 15 olmuştur.
Bakıyorum ben bir dakika. Arda kaç dakikadır Minecraft oynuyorsa o kadar olmuştur.
Eren kaç dakika oynuyor?
51 51 dakika.
50 dakikadır mı?
Ne?
Eren 50 dakikadır Minecraft mı oynuyor?
Evet Arda sende 51 gözüküyorsun. O kadar değil.
Bende de 54.
Ne?
Aga biz o Minecraft'ı açtık. Sucuya girene kadar Minecraft'ı açana kadar,
Aa doğru. Arda
Beyler
freelancer'ı girene kadar.
bir şey soracağım. Bir yemeği olan var mı? Çünkü ben biraz açlıktan öleceğim.
Gel Alex'im, gel
ben kendime
bende bayağı var da ben on
Alex. Gel Alex. Alex al. Alex.
Thank you bro.
Arkadaşlar bro. Oo.
yatak yapabilecek biri var mı?
Oh be.
Bende 13
Ah.
Lan ne vuruyorsun?
tane yün var.
Eren?
Ne?
Lan Doruk sen mi vurdun?
Ben vurmadım, ben vurmadım.
Yemin et.
Arkadaşlar odunu olan var mı?
Yemin et Doruk yemin.
Ben.
Yemin et Doruk.
Verebilir mi birkaç tane?
Ben bir dakika, benim annem çağırıyor.
Gel.
Ya aga ya.
Ya Eren.
<laughs> Arkadaşlar bizim elemanlar çok iyi <laughs> oldu.
Eren'e susturma verdim. Eren gelince susturmanı açarsın sunucuda.
Demir bana odun. Ha, bayağı at ama.
Abi bak. Ne zaman aşağı
Tamam yeter. Ben şimdi hepimize bir yatak yapıyorum.
Arkadaşlar şu an Arda'ya Arda diyen kişi de Arda'nın kardeşi.
Yo. Oğlum kardeşim değil ki. Benim kardeşim.
Oğlum az önce biri Arda dedi ya Atlas.
O Demir'in kardeşi dedi.
Hayır oğlum, ben senin kardeşin sesini duyuyorum.
Abi beyler.
Neyse boş ver.
Atlas yok ki burada.
Abi bu Demir tam dayaklık istiyor yani. Beni susturmuş. Ben diyorum niye sesim gitmiyor.
Arkadaşlar üzgünüm ama 4 tane yatak yapabildim.
Ah be. Kaç tane günüm kaldı?
1.
Bizim sandıkta da bir tane olması lazım.
Bende 4 tane var sanırım, bakalım. 5 tane var.
Versene Arda.
Amigo. Al bakalım, attım.
Oğlum.
Beyler bu benim. Bu benim.
Bak bak ya, bak şu benim yatağım.
Ben kendimi aldım yatağa.
Aa,
Aga.
benim yatağım çok havalı bir yerde olması lazım.
Ve o sırada kümeste olur.
<laughs>
Çok komik.
Ve evet.
Aa, gelme. Kim attı lan beni aşağı? Aa, Alex yapma.
<laughs>
Kardeşim ben Alex değilim, ben Denz'im, tamam mı?
Oh! Aa tamam boş ver. Ben sana başlıyorum birazdan.
Alex. <laughs>
Alex de Souza mükemmel vurdu top.
Arkadaşlar yatağı olmayan var mı?
Hacı.
Ona göre yapacağım.
Oğlum Eren ya, senin bilgisayar bilgisayar mı araba mı?
Ya
En havalı yatak benimki.
yatağı olmayan var mı?
Yok galiba, hiç kimse cevap vermediğine göre. Wait wait wait.
Aa kırma.
<laughs>
Oğlum Eren yatan çok konforlu oldu. Eren'in yatağı uçan yatak. <laughs>
Aa, bak.
Eren yatan çok konforlu.
Aa, kim kırdı?
Oğlum kim DC'den yazıyor ya?
En yatağı bembeyaz.
Aa, kim kırdı benim yatağımı? Ben
<laughs>
Eren ağlıyor.
gidiyorum. Aa, yatağımı kırdılar. Üzümlü küçüğüm.
<laughs>
Ben dağın başında yatacağım. Ağlayın.
Bize ne?
Eren herkes nereye gittiğini biliyor IQ ya. Dağın başında yatıyorum diyor bir de.
Doruk adam, sence videoya son verelim mi?
Olur.
Aga.
Bölümü çekeriz.
Bir dakika.
Ben çok güzel bir yerde yatıyorum. Bir baksanıza.
Bekle, şunu yapmazsam olmaz.
Yatağımı kıranı gerçekten döverim.
<laughs> Eren.
Eren üzgün.
Eren ağladı.
<laughs> Oğlum Eren oyunda.
Götüm.
Neyse beyler hadi gelin, hepiniz yanıma gelin. Burada bitirelim videoyu. Herkes gelsin yanıma.
Oh.
Herkes dizilsin.
Bu kimin yatarsa kıracağım.
Herkes yanıma dizilsin.
Next.
Ya beyler gelsenize.
Arda yatağın var mı?
Yok.
Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna geldik.
Al.
Şu an demir yok. Neyse, bir dahaki videolarımıza gelmeyi unutmayın ve bay bay.
Bir demiyorum.